Merhaba şekerler, ben Gezi Şekeri. Çamlıca Erkek Lisesi'ndeyiz bugün. Evet, Hababam sınıfını ziyarete geldik. Hadi hep birlikte gezelim, ne dersiniz? Bu gördüğünüz bina Hababam sınıfının yer aldığı Adile Sultan Kasrı'dır. İstanbul ilinin Üsküdar ilçesinde Validebağ Korusu içinde yer almaktadır. Kasır 1853 yılında Sultan Abdülaziz tarafından kız kardeşi Adile Sultan için yapılmıştır. Restorasyondan geçen kasır günümüzde ise özel davetler ve düğünler için kullanılmaktadır. Adile Sultan Kasrı'nda Yeşilçam'ın unutulmaz yapımları arasında yer alan Hababam sınıfının çekildiği oda müzeye dönüştürülmüştür. Bu odada yani Hababam sınıfında dönemin sıraları, tahtaları, Mahmut Hoca'nın, Hafize Ana'nın, Şaban'ın ve Güdük Necmi'nin maket heykelleri ve diğer sınıf öğrencilerinin resimleri bulunmaktadır. Ziyaret sırasında Hababam ruhunu yaşar ve bol bol resimler çekilebilirsiniz. Bu da Hababam'ın yeni fizik hocası, Gezi Şekeri. <laughs> Hemen davaya da girdim. Her an bir yerden Mahmut Hoca, Hafize Ana, Şaban, Damat Ferit, Güdük Necmi çıkacakmış gibi gelir. Hababam sınıfı haytalıklarıyla bizleri güldürdüler. Okuldan kaçmanın bin bir yolunu buldular. Mahmut Hoca'yı çok kızdırırlardı ama yine de kıyamazdı onlara. Hepsi evlatlarıydı. Onları korurdu ve savunurdu. Tabii ki Hafize Ana yetişirdi imdatlarına. Mahmut Hoca yumuşatırdı. Hepsinin analarıydı. Çok severdi çocuklarını. Şekerler, Hababam sınıfı nasıl doğdu biliyor musunuz? Hemen anlatayım. Selçuk kardeşler yakın dostları Rıfat Ilgaz'ın Dolmuş dergisine gelmesini isteyince dönemin politik ortamından ötürü Rıfat Ilgaz Stepne takma adıyla Dolmuş dergisine katılır. İlhan Selçuk Ilgaz'dan bir yazı dizisi ister. Ünlü Hababam sınıfı böylece doğar. Badi Ekrem'i de unutmayalım. Hababam az uğraşmadı onunla da. <laughs> Badi Ekrem'in başına gelmeyen kalmadı. Özellikle Şaban'dan çok çekti. <laughs> Şaban anlatmaya kelimeler yetmez. Saf ve temiz yürekli olduğu için çok kandırılırdı. Hababam onu çok oyuna getirirdi. Damat Ferit'inden güdüğüne, haytasından domdomuna kadar hepsi uğraşırlardı Şaban'la. Kardeşleriydi, yine de severdi onları. Evet şekerler, duydunuz zilin sesini. Geldi veda vakti. Ama biz Hababam sınıfına hiç doyamadık. Bütün Hababam'ı çok sevdik. Hatta onlardan biri olduk. Hababam sınıfı bir film olmaktan öteye geçti. Hepimiz Hababam olduk. Onlarla ağladık, onlarla güldük. Hababam'ı anlatmaya kelimeler yetmez. Hababam'ı hep sevgiyle hatırlayacağız. Aramızdan ayrılan tüm değerli Hababam oyuncularını sevgi ve rahmetle anıyor ve hala hayatta olan Hababam sınıf oyuncularına sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyorum. Şekerler, Mahmut Hoca'nın çok sevdiğim bir sözüyle bitirmek istiyorum. Okul dört duvarı kapalı üstü damı olan yer değildir. Okul her yerdir. Önemli olan öğrenmek, öğretmek, beraber olmak ve bir gaye için savaşmaktır.
Şekerler, geldik Hababam gezimizin sonuna. Hatam olduysa affola. Maksat Hababam sınıfını gezmek ve anmaktı. Sizleri seviyorum şekerler. Abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bye.